Kazananı açıklamak için Türk sinemasının duayen ismi, benim de iki ay önce nikah şahitliğimi yapmıştı kendisi. Kendisini hatta babam gibi görürüm. Ünlü yapımcı Sayın Türker İnanoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
İyi akşamlar efendim. En iyi diziyi takdim etmek için beni seçtiler. Ben de müsaadenizle fazla bekletmeden okuyorum. En iyi dizi Diriliş Ertuğrul. T R T'nin.
T R T bir'de yayınlanan dizi her geçen gün izlenme oranını arttırdı. Kostümleri, prodüksiyonu ve oyuncularıyla dikkat çekti. Ve halkın oylarıyla Altın Kelebek en iyi dizi kategorisinde birinciliği göğüsleyen dizi Diriliş Ertuğrul.
Ve ödülü alması için dizinin yapımcısı Mehmet Bozdağ'ı sahneye davet ediyorum.
Efendim, e, bu ödülün T R T'ye gitmesinde fevkalade memnun oldum. Çünkü ülkemizde televizyonculuğu başlatan bir kurum, devletimizin bir kurumu. Benim de örnek aldığım, hatta oradan yetiştim diyebilirim, bir başka gece, Hodri Meydan gibi programları yaptığım T R T'nindi. T R T'ye de saygılarımı sunuyorum efendim.